Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için harika, etkili, %100 doğal, çok güzel bir sivrisinek kovucu tarifim var. Bunu kendiniz için, çocuklarınız için, eviniz için, bahçeniz için, her şey için güvenle kullanabilirsiniz. Çok etkili, çok güzel bir tarif. Şimdi bunun için 2 su bardağı su kullanacağız. Dilerseniz tarifi fazla yapıp çoğaltabilirsiniz. Hiç fark etmez. 2 avuç kadar da, 2 tutam daha doğrusu lavanta kullanacağız. Kurumuş lavanta kullandım. İsterseniz taze olanı da kullanabilirsiniz. O da fark etmez. 10 dakika boyunca bunu kısık ateşte kaynatacağız. Yani kaynamaya başladıktan sonra altını kısın ve 10 dakika boyunca kaynasın. Sonrasında ne yapacağız? 5 dakika kadar dinlenmeye bırakacağız. Çünkü iyice soğuması gerekiyor. Yani ılıması gerekiyor. Sonrasında da dilerseniz portakal yağı, limon yağı veya okaliptüs yağı koyabilirsiniz. En etkilisi olan okaliptüs yağı. Ben ondan kullanacağım. Bu iki kokudan da sivrisinekler nefret ediyor. Bunu çocuklarınızda güvenle kullanabilirsiniz. Kendinize sıkabilirsiniz. Evinizin içine, bahçenize, her yere sıkabilirsiniz. Bu ölçüler eğer sadece cildinize sıkacaksanız size 2 hafta rahatlıkla gider. Ama çok fazla evinizin içine, bahçenize sıkmak istiyorsanız da bu ölçüleri çoğaltabilirsiniz. Hiçbir şekilde de bozulmaz, korkmayın. Dilerseniz buzdolabında da tutabilirsiniz. Serin bir yerde tutmanız gerekiyor çünkü. Yani sonuçta kullandığımız malzemeler doğal ve koruyucu madde içinde olmadığı için de küflenebilir. O yüzden serin bir yerde muhafaza etmeniz yeterli olacak. Dinlenmeye bıraktık, süzdük ve içine okaliptüs yağı koyacağız. Bu karışımı nane ile de yapabilirsiniz. Yani lavanta yerine nane de kaynatıp içine okaliptüs yağı koyabilirsiniz. Veya elinizde bu yağ yoksa içine nane yağı da ekleyebilirsiniz. Portakal, limon onları da kullanabilirsiniz ama en etkilisi bu üçü. Yani lavanta, okaliptüs yağı ve nane yağı. Hangisini dilerseniz, hangisi elinizde varsa onu kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı yapmanıza gerek yok. Cildime süreceğim kadar küçük bir fısfısa koyacağım ve diğer kalanını da büyük bir fısfısa koyup evin içine, köşelerine, perdelerin yanına, cam kenarlarına, kapı kenarlarına sıkacağım. Bu da sivrisineklerin içeri girmesini engelleyecek. Bunu her gün sıkabilirsiniz. Yani her gün kullandığınız takdirde o koku her zaman orada olacak ve sivrisinekler evinize yaklaşmayacak. İçeride varsa da kaçıp gidecek. Bunu deneyebilirsiniz. Çok güzel bir yöntem, çok da basit ve etkili.
Gördüğünüz gibi karışımımız hazır. Kollarınıza, bacaklarınıza, boynunuza sürebilirsiniz. Elinize sıkıp yüzünüze dokunabilirsiniz. Yani cildinize herhangi bir zararı yok arkadaşlar. O yüzden içiniz rahat, güvenle kullanabilirsiniz. Hepsi bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gelen yorumlardan dolayı da ayrıca teşekkür ederim. Çok güzel şeyler yazıyorsunuz ve çok mutlu oluyorum. İyi ki varsınız. İyi ki sizi tanımışım. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle, saygıyla, sağlıkla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.